Selamlar, ben Arda. Bu bölümde Minecraft Demon Slayer modunda bir Hashira oluyorum. Tüm üst ayları durduracağız ve sonra tüm Hashira'ların yardımıyla Muzan'ın epik bir savaşa gireceğiz. Neredeyiz ya biz? Şöyle ormanın içine doğru gideyim ya. Kimin evi bu? Merhabalar. Burada var. Aha, o, yemek. Obo, Sabito'nun maskesini verdi. Tomioka'nın üniformasını verdi. Tengu maskesi diye bir şey verdi. Bir de Nichiren kılıcı verdi. Tomioka'nınmış. Aa. E biz bunu giyelim. Obo. Şekil olduk. Yalnız video başı direkt selamünaleyküm öyle bir şey bulmaz da güzelmiş. Aa. R'den değişiyoruz. Ha, sağ tıkla kullanıyoruz yeteneklerimizi. Tamam. E bu evde de mi aynı şeyler var? Bu evde de aynı şeyler var mı? Sandık. Lan sandık da aynı. Çok hızlı bir başlangıç oldu. Niye böyle oldu ya? <laughs> O, bu kim? Yoruichi sıfır. Hmm. Şunu kullansam mesela. Oo, dövüyor dövüyor lan. Ha, duvarlı bir yere geçtiğimizde yedik. İyi bir şey mi yaptık, kötü bir şey mi yaptık bilmiyoruz. Ama eğitim silahını yedik yani bir tane. Güzel. Canımız böyle garip renkli renkli oluyor. Neden öyle oluyor anlamadım. Aa! Aa! Aa, sana mı? Lan dur. Direkt şey bulduk ya, en güçlü hava aşırasıyla en güçlü yılan aşırasını. Güzel. Burada niye çok fazla? Bak iki tane aşıra var. Gene Sabito'yu gördük bir tane. Bir sürü burada Demon Slayer'lar var. Yani burada akşamleyin bir şey olacak. <laughs> Ben buraya akşama kadar bekleyeyim. Burada bir şey olacak yani belli. Bu kadar kişi varsa burada bir şey olacak. Tamam, gece oldu. Ve arkada bir sürü sesler gelmeye başladı. Ne oluyor? Gece oldu. Biz burada şeytan arıyoruz da burada şeytan yok ki biz. Bir şey patladı şurada. Oraya gidelim. Yardımımıza ihtiyaç duyabilirler. Ha, ne oldu? Aa, Rengoku. Rengoku burada birini öldürdü. Bize Demon Slayer eşyalarını verdi. Bunları <laughs> giyelim. Aa, Nichiren kılıcımız yeni geldi. Ama biz Nichiren kılıcı Tomiyaki'yi bulduyduk bile. Kullanalım bakalım ne verecekmiş. Aa, Flame. Aa, alev kılıcımız oldu, güzel. Bunları açığa çıktığımızda deneriz. Ama ondan önce... Allahu Ekber. Akaza mı lan o? Allah Rengoku abi. <laughs> Rengoku yardım et. Ne oluyor, ne oluyor?
Eyvah. Rengoku abim vur. Aa, bir şey yaptım. Rengoku abim ölüyor. Buraya gitmeye korkuyorum. Nerede? Lan bana geldiler. Bir şey de yapamıyorum. Arada vurup yardım etsem. Geldim. Ulan ölmüyor bu. Biraz arkaya doğru duralım. Lan, lan ne oluyor? Lan renk şey Akaza var. Bir de seninle mi uğraşacağım arada? Başarım yaptık. Lan ne oluyor? O ne? Ben giderim. Dayı ne oluyor? Yardım etmem lazım. Adam ölmüyor. Öldü. İki rank atladık. Akaza'nın özel yeteneğini aldık. Bir de iki tane Muzan kanını bulduk. Oo çok güzel. Bizim işimize yarayacak. Ama galiba galiba Rengoku'yu kaybettik. <laughs> Rengoku'yu kurtaramadım. O şu an hızlanmışız diyecek. Burada bir sürü ölü var. Bir sürü eşya var. Bunlar neymiş? Kamaene'nin kanlı ay sanadı. Enmu'nun kanlı ay sanadı. Ben şeytan olur muyum bilmiyorum ama bence olmam. Akaza'nın da kanlı ay sanatını bulmuş. Güzel, ben burada ne iki seviye atladık. Belliydi yani, bu kadar kişi toplanmış buraya. Haşıralar. Ve buranın boş olması bir tık sıkıntı olurdu. Ya Akaza sonrası ne kolaysın be gülüm ya. Ne oluyor aşağıda bir şeyler daha oluyor. Aa, bu kim? Güçsüzmüş. Aa, Rengoku abim. Ölmemiş lan Rengoku lan. Abim. Abimin canı gitmiş. Oğlum sana verdi burada. Oğlum ne oluyor burada halinde? Aa Tengen de burada. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan buralarda ya? Ha şuna bu da bu. Oğlum tüm aşıralar burada. Hayrola. Tusu'yu Çinat oldum. Şuna bu sayesinde. Teşekkür ederim Shinobu. Ne oluyor arkada bir sürü bir şey oluyor. Ne oluyor? Aa Hand Demon. El şeytanı. Buraya gel. Öldürdüm.
Zenitsu? Merhaba Zenitsu. Oğlum benim envan beş tane Muzan kanım olmuş. Ne ara oldu? Çok hızlı bir başlangıç oldu bu. Niye böyle oldu? Ama me- merhaba. Kılıç yapan abi. Sözde senden gelip kılıç alacaktım ben. Neyse bir tık yalan oldu o. Neyse ben böyle biraz bir gideyim. Bir kendimi güçlendireyim. Bir gece olsun biraz bir kasılayım. Zaten amacımız yüksek aylarla alt ayları yok etmek. Onları hızlıca yapabilirsek, onları halledebilirsek en son amacımız zaten şeytanları kralı olan Muzan. Benim kargam var. Kargam nerede benim ya? Arkadaşlar şimdi ben burada bir tane dağ buldum. Herhalde bu modun dağından beri bu bayağı büyük bir şeydi. Bayağı tırmandım yani. Garip or var. Onları bir top... Aha buldum. Evet. Bunlar. Ee, bunlarla şey yapıyoruz. Ekranın bir yarısına koyarım. Kızıl demir kumu ve kızıl demir cevheriyle bir de ayrıyetten bir tane metalle Niçin'in kılıcı yapabiliyormuşuz. O Tengen abi merhaba. Aa, mit Oo, ekip burada. Mitsuru da burada. Vallahi ekip burada. Hayırdır bu gece ne olacak burada? Mitsuru Hanım. Tanjiro Bey. Tamam vurmana gerek yoktu ya. Oo, Reis ne yaptın? Burada bir şeyler olacak. Burada <laughs> akşam bir şeyler olacak, korkuyorum. Madem hazır. Ben de diyorum benim karga niye beni buraya doğru getirdi? Oyunda kargamız vardı, o bizi yönlendiriyordu. Kargam nerede? Bilmiyorum. Karga işte yönlendiriyor, bir tane karga vardı herhalde. Ne oldu? Rahmetli mi oldu benim karga? Bir şey oldu. Geziyordu peşim. Burayı yönlendirdi beni. Geldik. Ne olacak? Mesela burada gece zaten gece de oluyor. Hazır gece bunun yanında kalayım. Demek ki bir şey olacak. Sakin ol ya. Sevgi dostu kardeşlik diyorum burada ya. Neyse ben gece olana kadar burada kalayım. Demek ki burada bir mevzu çıkacak. Doğmanın şey mi lan? Bu ne? Ha Doğma. Bizimkiler savaşa gitmiş. Bir de Doğmayı mı avlamaya geldik? Bileydim gelmezdim. Geliyorum. Haydi yaparsınız, haydi yaparsınız. Lan ne oluyor? Aa. <laughs> Ne oluyor? Antaki ne yapıyor? Karışık bir fight. Lan ne oluyor? Minato diye bir şey oldum.
Bombayla teke tek atıyorum şu an. <clears throat> Yerler. Ne oluyor? Ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Hayır. Ölmeyeceğim. Öldürdüm. Of. Direkt haşir olduk. Kinoya oldum. Ne oluyor? Bir sürü başarımı. Direkt haşir olduk. Doma'nın fanlarını verdi. Götür. Bunları çantamıza atalım. Aa, Doma'nın kıyafetini de vermiş. Ulan haşıralar. O ne? Su haşırası oldu. Ne oluyor? Belliydi ama bu kadar kişinin toplanması. İki tane yüksek ay yan yana. Kaze'yi eledik. Doma'yı eledik. Daki'yi eledik. Şimdi arayacaklarımız üç tane daha kaldı. Aa, Tengen yaşıyor. Tengen buradan yaşayarak hasar dahi almamış. Kaçtı mı? Ne yaptın Tengen ya? Ne yaptın ya? Bu ormanlar tehlikeli ormanlarmış arkadaş. Yanımızda bir dolmak bilmedi burada şeyler oluyor. Gene patlama oluyor. Kan oluyor ya. Allah'a ne oluyor ya? Yalnız direkt bayağı güçlendik şu an. Şu şeytanda test edelim diyecektim. Sabah oldu. Sen dostum sen. Evet sen sen. Sen niye like atmıyorsun? Video çekiyoruz o kadar. Atsana. Hadi videoyu da beğen arada hazır inmişken bir de yorum atarsın. Haydi devam ediyoruz diye. Burası görev dört diyor. Bura animede nereydi ya? Hatırlayamadım şu an. Toprağa bakarsak bura örümcek ailen olduğu yer miydi ya? Bilmiyorum. Galiba burası. Bakınayım ben. Zaten gece oldum burada kavga dövüş çıkar. Baktık bir iki tane haşa gene burada vardır bir. Gene burada bir yüksek ay vardır.
Bir tane yüksek ay kaldı. Onları da aramak zor oluyor ya. Diyecektim. Bu kim? Yok. Aa. Beşinciyi bulduk. Lan, nereye gitti? Lan ne yapıyorsun? Şupracı. Ağzını koyarım. Git. Ne oldu, bir şey yap. Sen mi büyüksün ben mi lan? Hayır. Öleceksin. Hah. Yüksek ay beşi de öldürdük. Güzel. Daha güneş doğmadan bunu halletmemiz iyi oldu. Şu an geri iki tane kaldı. Yüksek ay bir ile yüksek ay dört kaldı şu an kesmediğimiz. E ne oluyor o ileride? Ortalığı sis bastı, hayrola. Ben gideyim bir oraya bakayım. Bizimkiler oğlum bunlar bunlarla kapışıyormuş, ne oluyor? Oha, anten kur. Sana geldim direkt, gel buraya. Diğer haşçılara bırak, bana vur, ne oldu? Hayırdır? Ne oluyor? Ejderleri de vuruyor arka. Apurmon dördü de öldürdük. on canımızla Apurmon dördü de öldürdük. Çok güzel. on bir canımız kaldı. Muichiro nerede bilmiyorum. Aa, buradalarmış. Canları bile gitmemiş. Ne güzel. Yardımınız için teşekkür ederim. Şu anda tek halletmediğim Apurmon bir kaldı. Yolcu yoluna ne vuruyor? Manyak kadın ne vuruyor? Eh, ne vuruyor? Şura. Gidelim dostum.
Lan. Lan. Lan ne yapıyorsun fare? Dengenin faresi. Geldim geldim geldim. Ne oluyor? Demon Slayer'ı arkama açtım direkt. Uğraşılmaz. Kokushibo. Kokushibo ile savaşıyoruz. Hiç pek öldürebilir. Yemecime yanımızda. Yanımızda en güçlü taş aşırası ve hava aşırası var. Ama ikinci phase'ine geçti. Biz onu kesebilir miyiz bilmiyorum. Çok güçlü, çok güçlü. Lan Nezuko. Nezuko yardıma geldi. Allah. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Ölüyorum. Hadi. Allah. Allah. Aa, Rengoku var. Aa, Rengoku da katıldı bize. Dört aşırı şu an Kokushibo'yla savaşıyoruz. Bir de Nezuko'muz vardı. Öldürdük. Lan Apurman'ı da öldürebildik, yaşasın. Aa, eşyalarını düşürdü. Bunlar ne? Aa, kılıcı, kıyafeti. on üç tane muzan kanım olmuş. Oha. Mu- muzan barı mı? Eyvah eyvah. Böyle hiç kapışmayı beklemiyordum. Hadi vuruyoruz, alıyoruz. Rengoku yardıma gel. Of. Sana seni de fırlattı. Eyvah eyvah. Mecma gitmiş. Sana mı? Rengoku nerede?
Enami'yi de öldürdüm. Ölüyorum. Slayer Mark. O kim? O kim? Aa Yoru. Yoruichi mi? Oğlum. Hata. A- Aha vurdu. Benim arkamda Yoruichi abim var lan. Sen kimsin köpek? Benim arkamda Yoruichi abim var lan. Sen kimsin köpek? Değil mi abi? Abi yardım et. Al. Oha. Ölüyorum ulan. Hadi Yoruichi abi yaparız biz bunu seninle. Da sen tek mi yapıyorsun? Abi ben de vurayım. O. Yoruichi abim. Ne yaptın? Aa şapkası uçmuş. <laughs> Gibi Muzan nerede oldu? Abi ne yaptın? Abim canı daha gitmemiş. Yarı canı tek attı. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız bir abone olsanız çok sevinirim. üç yüz aboneye az kaldı. Neyse, videoyu fazla uzatmadan bir dahaki sefere görüşürüz. Hadi hoşça kalın.